Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Xiaomi telefonlarda olan bir sorunla beraber karşı karşıyayız. Ve bu sorunu şu anki videomuzda çözmeye çalışacağız. Sorunumuz ise M I U I optimizasyonu açılmıyor. Hemen isterseniz videoya başlayıp bu sorunun çözümünü yapalım. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle telefonumuzdaki ayarlar uygulamasına giriş yapıyoruz. Daha sonra aşağı indiğimizde şöyle burada ek ayarlar bölümü var. Buna basıyorsunuz. Ve buradan geliştirici seçeneklerini açıyorsunuz. Bu size açık değilse bunu da şöyle açıyorsunuz. Bunu da şöyle ana sayfadan telefon hakkında deyip bakın buradan M I U I sürümü var. Buna beş defa bastığınızda geliştirici seçeneklerini açmış olacaksınız. Daha sonra buradan geri geliyoruz. Geliştirici seçeneklerini açıyoruz. Buradan da aşağı indiğimizde en aşağıda burada normalde M I U I optimizasyonu olması gerekecektir ama şu an burada yok. Bunun için bakın burada varsayılan değerleri sıfırla diye bir seçenek var. Buna basıyorsunuz. Birkaç sefer basıyorsunuz. Tek sefer bastığınızda olmaz ve gördüğünüz gibi şu aşağıda gelmiş oldu. M I U I optimizasyonu aç bölümünde bunu açıp kapatabilirsiniz. Bu şekilde bu sorunun çözümünü yaptık. Burada videoyu bitirebiliriz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Discord'umuzu da açtık. Discord'un linkini videonun açıklamasına koyacağım. Discord'a gelmeyi de unutmayın. Videoyu beğenip abone olursanız destek olmuş olursunuz. Şu an gördüğünüz gibi telefonu Android tasarımdan iPhone yani iOS tasarımına çevirmiş oldum. Eğer ki bunun da gelmesini istiyorsanız video on beğeni atın. Videoya on beğeni gelince Android'i nasıl iOS'a çevirebileceğinizi göstereceğim. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.